Şafak, bir şey soracağım. Senle eski samimiyetimize dayanarak. <laughs>
Tamam, ver ver ne istiyorsan bak, her şey hazır. Bak her şey geç olan bir çocuğum bak, onu söyleyeyim bak.
Gerçekten.
Gözü bile on yıl sonra görüyorum bak. on yıl sonra bir doktor keşfediyor. Hatta beş kere altı kere yakın gözlük için falan da müracaat ettim. Gittim yani, hani röntgen çektirdim. İçeri girdiler, baktılar falan, hiçbir şey yok. Hani yakında uzakta var ya o muhabbetler.
Hı hı hı.
Bu bile geç oldu bak yani on yıldır varmış mesela. Hani şöhret gibi bilmem ne gibi her şey böyle geçtir böyle.
Hayatta başka nelere geç kaldın? O zaman oradan başlayalım.
Evlilik, evlilik, ev, evlilikte de öyle çok yani hep meşakkatli oluyor benim işlerim.
Aa, niye? Kaç yaşında evlendin? Şey mi seninki hani hep sonradan gelir aklım başıma.
Yo öyle de değil abi.
Hep son, o da değil ha.
Bir, bir şey oluyor yani muhakkak bir engel oluyor yani askerlik. Sonra çok geç yaptım askerliği. on dokuz ay falan yaptım gittim sonra.
Kaç yaşında yaptı?
Şeyde yakalandım Batman'da. Diyarbakır Batman'da yakalandım.
Yakalanarak mı gitti?
Yok yakalandım. Beni şeyin içine soktular. Ee, ışık şeyleri vardı o zaman. Sandıkları. Ee, Ankara Ekin Tiyatrosu Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz'ı oynuyoruz. Aziz Nesin'in ölümsüz eseri. Rahmetli Savaş Yurttaş, Şener Kökkaya. Batman'da dört tane böyle iki metre boyunda abiler geldi. Sizin de yoklama bakaya kaç, yoklama kaçarsınız dedi. Askerlik şubesine müracaat etmemişsiniz dedi. Orada istihbarat çok kuvvetliymiş.
E tabii.
Ben de Savaş abilere dedim abi beni buradan götürmeyecekler. O zaman çok korkuyoruz tabii asker, asker, askerlikten. Sonra gittim. Oğlum buraya düştüm Ümraniye'ye.
Aa, şansa bak.
Askerken iner misin çıkar mısına katıldım.
Aa, onlar hepsi askerken mi oldu?
Askerken katıldım. <laughs>
Aa, nasıl izin oldu?
Ya Müjdat abi aradım, Müjdat Gezer'i.
E?
O zaman onun yanında çalışıyorum işte. Palyaçoluk yapıyorum, çocuk tiyatrosu. Müjdat abi dedim böyle böyle bir şey var. E gitme gerek yok falan dedi. Kendin bilirsin dedi. Dedim abi katıldım ben. Hocam çok da güzel geçti. Birincilik aldım dedim. O şey sunucunun Boran, Bora'nın taklitini yaptım rahmetlinin. Sonra İbrahim Tatlıses, Bülent Ersoy falan sesim e, onlara şeydi bayağı. İşte o zaman tabii daha genç falan ses.
Yatkın.
Şimdi baksana abi yavaş yavaş böyle gidiyor Aydemir'e dönüyor.
Yok canım o sen.
Vallahi bak yavaş yavaş.
Yok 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 yok.
Neyse abi. A,
Ben seni her sene daha iyi görüyorum.
vallahi diyorsun.
Evet.
İyi de inşallah dur bakayım.
Gerçekten her sene daha iyi görüyorum yani. Bir de kilo da vermişsin.
Kilo da veriyorum. Kendime de bakıyorum öyle.
Dur oralara gireceğiz sonra. E dur şu şeyi anlat.
Sonra iner misin çıkar mısın na e, şey veriyorsun gidip işte abi ben de katılmak istiyorum deyip bir e, yapacağın işlerle ilgili küçük bir demo yaptırıyorlardı. Ne zaman arandı? Ya senin gibi çok insan var dediler. Ya cuma günü telefon geldi. Abi dedim ben askerim.
O zaman dedim çarşı iznine çıkayım, geleyim yapayım. Çarşı iznine çıktım, geldim, programa çıktım. Birinci oldum. Sonra bana A T V'den Ali Sağaroğlu o, o dönem prodüks, prodüksiyona yapıma bakıyordu. Ali Şah bize bir iki tane iş teklif etti. Sonra Okan gördü bizi Bayülgen.
Hala asker misin bu arada?
Askerim tabii. Son on gün, on beş gün kala Okan gördü bizi Bayülgen. Televizyon çocuğu diye bir şey yapacağım. Gelin sizi oraya alayım dedi.
E
Hakan'la biz oraya geçtik, Hakan Yılmaz'la.